Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum kartlarıma. Aklınızdaki vitaminsiz sizi merak ediyor mu? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bilinçaltında neler yatıyor? Onlara bakacağız arkadaşlarım. Arkadaşım Ayışığı Ayten YouTube kanalım, Ayten-2024 Instagram hesabım. Buranın dışında da iki tane TikTok'ta adreslerim var. Profilimin altında kayıtlı. Beni oralardan da takip edebilirsin. Özel bakımlar için ise bana DM'den ulaşabilirsin. Doğru adres burası. Hiç şaşmaz. Bilgin olsun. Şimdi aklındaki vitaminsiz seni merak ediyor mu? Seni düşünüyor mu? Anlık enerjileri neler? Bir bakalım. Muhtemelen aranızda bir limoni bir durum var. Ya ayrısınız, görüşmüyorsunuz, iletişim yok. Çünkü burada bir zeytin dalı uzatacak bu cibiliyetsiz size. Ve çözüm arayışı içerisinde bakın. Görüyor musunuz? Yani bu durumu ben bir çözüme kavuşturacağım. Evet, seni üzdüm, incittim. Sana bir zeytin dalı uzatacağım. Ben bunu telafi etmek istiyorum. Bir şekilde gönlünü alacağım. Seninle barış sağlamak istiyorum. Yeniden başlamak istiyorum diyor. Ve burada kadersel bir partneriniz olduğunu, aslında toksik bir ilişki olduğunu, sağlıklı bir ilişki olmadığını da kartlar bize söylüyor. Çünkü bu gelgit akıllı Şebelebettin, şöyle söyleyeceğim, aklıyla hala olmayan beyni arasında, kalbi arasında. Bunda zaten beyin yok biliyorsunuz. Kalbiyle aklı arasında sıkışmış kalmış ve ilişkiniz labirente dönüşmüş. Yani arkadaşım üzgünüm, güzel şeyler söylemek isterdim ama bir barış da sağlansa bu ilişkinin bir sonu yok ve sen bunu çok iyi biliyorsun. Bu ilişkinin bir sonu yok. Ya karşı taraf evli ki üçlü ilişkilere ben çok karşıyım. Evli yani eve gider unutur arkadaşım. Evliyle muhabbet olmaz. Anlatabiliyor muyum? Aklını başına al. Evet, tutkulu bir buluşma, bir görüşme olacak. Yeniden bir araya geleceksiniz. Bir kavuşma olacak. Bakın çok güzel geldi. Ama ve lakin burada aslında hayatınızdan süpürüp atmanız gerekiyor bu insana. Yani bu insan sağlıklı bir insan değil, sağlıklı bir ilişki değil. Yapamıyorum diyor olabilirsin. Tutkum var, arzum var ya da duygularım var diyor olabilirsin. Ama burada bir taraftan da hem kopamayıp hem vazgeçmek isteyip yani Nasıl söylenir? Durumu, ay konuşamadım yine. Durumu muhakeme yaptığın, aslında gerçeği bildiğin bu ilişkide bak bir tarafın güneşi bir tarafın karanlık, görüyor musun? Yani böyle belirsizlik içerisinde olduğunu kartlar bize söylüyor ve kesinlikle bir iletişim, bir haber alacaksın arkadaşım. Peki bu kafa kırık, kırık kafasıyla daha doğrusu ne yapacak? Bak önünüzde çok zorlu durumlar var arkadaşım. Engeller var. Ben sana söyleyeyim. Evet, bir bağımlılığın var. Ona travmatik olarak bir bağımlılığın var ama bu sağlıklı bir ilişki değil ve yönünü değiştirmen gerekiyor. Yolunu değiştirmen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Peki bakalım. Bak gelse ki barışman olacak, iletişim olacak. Senden yeniden böyle uzaklaşacak ve çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksın maalesef. Ve kafanda bir sürü soru işaretleri. Yani bu insan sana karşı dürüst değil. <clears throat> Bu insan sana karşı doğru değil arkadaşım. Ketum. Bir şeyler saklıyor. Bir şeyler gizliyor. Böyle her şeyi bir kılıf uyduran birisi. Bahanesi bitmeyen birisi. Nohut beyniyle aklı sıra seni böyle oyun oyun oynatıyor. Ama tabii onun tuzağına, oyununa lütfen gelme. Bak aranıza mesafeler girecek. Belki bir yol mesafesi, belki bir şehir mesafesi olabilir ya da bir enerji mesafesi olabilir. Soğuk bir enerji. Ve kalbin çok üzgün. Paramparça olmuş zaten. Yeniden kırılacak. Yeniden kırılacak arkadaşım. Şöyle söyleyeceğim. Bak sana karşı maskeli. Görüyor musun? Yalanlarla dolanlarla geliyor. Yani bu gelse de arkadaşım toksik bir ilişki, toksik bir insan daha doğrusu seni üzer. Aslında yıldızın çok parlak. Bak önün çok aydınlık, çok açık. Yani istesen bu değişim dönüşümü kendine layık görebilsen, gerçekten karar verebilsen önün çok açık. Farklı bir hayatın, farklı bir durumun olabilir. Ve şöyle söyleyeceğim. Hakikati senden gizleyen birisi. Bak görüyor musun? Sandıkta fırfırlıkları var. Gördüğün gibi burada böyle fırıldaklıkları saklıyor. Kitlemiş. Senin öğrenmeni de istemiyor. Ödü kopuyor. İnkar eder çünkü yani böyle bir durumu geldi. Şimdi hanenle ilgili taşınma olabilir. Alım olur, satım olur. Hanende problemler olabilir. Belki imkanların doğrultusunda bir hane değişikliği yapabilirsin. Bir böyle haneyle ilgili meseleler, sıkıntılı durumlarla uğraşıyor olabilirsin şu ara. Hayallere dalıyorsun bazen. Hayal kurduğun bazı durumlar var, isteklerin var, arzuların var ama burada bunların gerçekleşmesi için gerçekten hayatını bir süzgeçten geçirip net kararlar vermen gerekiyor ve bir seçim yapman gerekiyor. Yani çok akıllısın, çok zekisin. Doğru bir karar ve seçim yaptığın sürece önün aydınlık. Bak yalancı.
Gördün mü? Fırıldaklıklar almış başını gidiyor. Bu alüminyum folyo ile kaplı zaten. Sen bunu adam zannediyorsun, kadın zannediyorsun ama fıs yani. Ben sana söyleyeyim. Bak o kadar sabrettim. Onun için neler yaptım, ne emekler sarf ettim diyorsun. Ah canım. Ama ilişki içerisinde bile yani böyle bir sevgi olamaz. Barışmış olsan da hala böyle gözün onun üzerinde. Ay ne yapacak? Birine mi bakacak? Birine mi yazacak? Hayatında biri mi var? Arkadaşım aklını başına al Allah aşkına. Böyle bir sevgi anlayışı olabilir mi? Kendini kandırma. Sakın. Kendini kandırma. Lütfen artık silkelen. Ya seven insan sevdiği insandan şüphe eder mi? Huzursuz olur mu? Zihni sürekli konuşur mu? Kendinizi kandırmayın. Lütfen artık silkelenin. Gerçekleri görün. Takıntı ve saplantı haline getiriyorsunuz durumu. Bu durumdan çıkman lazım. Bak oradan oraya savruluyorsun. Buradan buraya savruluyorsun. Böyle hayatın böyle gidiyor yani. Gidiyor. Nereye gidiyor ama? Nereye gidiyor? Sonu yok. Sonu yok. Bak bilinçaltında korkular, kaybetme korkuları, endişeler. Aman beni bırakırsa ben ölürüm. Ben ne yaparım? Aman belirsiz durumlar. Allah aşkına. Şu cibiliyetsiz için değmez. Ne kadar kıymetli bir insansın, değerlisin sen. Bak buna karşı sağlam bir duruş sergilemen gerekiyor. Bir kale gibi. Tamam mı? Sağlam bir duruş sergilemen gerekiyor. Güçlü ve istikrarlı olman gerekiyor. Hayatında bir takım değişimler istiyorsan, aynı durumun içerisinde boğulmak istemiyorsan hayatını kurtarmak senin elinde. Bir başkası gelip de seni kaldırmaz arkadaşım. Seni böyle tutup da kolundan sana kalk hadi şöyle ol böyle ol demez. Kendin güçlü olacaksın. Kendin başaracaksın. Böyle manyak manyak insanlara da hayatında izin vermeyeceksin. Bak ikilemlerdesiniz. Bu kırık kafa da öyle. Hep ikilemlerde, hep belirsizlik duygusu. Neden? Çünkü fırfır. Neden? Çünkü sahtekar. Neden? Çünkü iki yüzlü. Çünkü fırıldak. Artık aklını başına al. Yanlış anlama yani. Ben kartlarda ne çıkıyorsa net ve keskin bir şekilde cevap veririm. Ben böyle seni kandıramam. Ay seni seviyor da, sana aşık da, aman ölüyor da çok mutlu olacaksın. Hayır. Öyle bir şey yok. Evliysen de öyle bir şey yok. Sevgiliysen de öyle bir durum görmedim ben. Yani hayatım böyle bataklarda gidiyor. Önce değişimi istiyorsan kendinden başlayacaksın. Önce zihnini temizleyeceksin. Dualara vereceksin, maneviyata vereceksin kendini. Allah'ın izniyle ayağa kalkacaksın. Tamam mı arkadaşım? Bu güç bir şey değil. Lütfen kendini toparla. Ve burada bak ilişkiyi sonlandırman gerekiyor. Sen sonlandırmazsan bu daha iyisini bulup seni sonlandıracak. Noktayı koyacak. Anladın mı? Bu sefer o uzay boşluğunda kalmaz. Sen uzay boşluğunda kalırsın. Karanlığın içinde kalırsın. Sakın. Çok kıymetlisin, çok değerlisin. Şuradan da şöyle bir iki kart çekeyim. Bakalım bu cibiliyetsiz.
Bak seninle savaş halinde. Al. Bu seninle sevgi mevgi değil. Sevginin peşinde değil. Bu sendim bendim. Böyle birbirinize savaş halindesiniz. Bir çatışma, bir anlaşamama. Anlatabiliyor muyum? Yani çoğunuz evli olabilirsiniz. Ciddi bir ilişki olabilir. Al işte. Yalan, kurnaz, iki yüzlü, arkadan iş çeviren bir insan. Ben sana daha ne söyleyeyim? O kadar zeki ki, o kadar manipülatör ki. Lütfen aklını başına al, tamam mı? Çok üzülüyorum çünkü. Sakın kanma, sakın aldanma böylelerine. At gitsin. At, vitaminsiz. Neyse, videomun sonuna geldim. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.